Evde biri mi var?
Aa, hayır, yok.
O sesi duydun mu? Sana burada birinin olduğunu söylemiştim. Daha önce de bir ses duyduk. Sen burada bekle. Ben gidip bakacağım. Bunda bir tuhaflık var. Kim bilir, belki de evinize bir hırsız girmiştir.
Aa, hayır.
Bence polisi aramalıyız. Çünkü eminim burada seni tanıyan ve benim yüzümden saklandığı yerden çıkmayan biri var. Polis gelsin, evi düzgünce arasın. Ancak o zaman buradan giderim.
Aman tanrım, Rişap planımı mahvedecek. Polis gelirse Prithvi'yi bulabilir. Prithvi yakalanırsa her şey ortaya çıkar. Hayır, buna izin veremem. Ona engel olmalıyım. Aa, Rişap, polisi arama. Bu saatte buraya gelmelerini istemiyorum. Evde birinin olduğunu düşünüyorsan evi arayalım. Aa, istersen sen şu tarafa bak, ben de bu tarafa bakayım.
Hayır, ses o taraftan geldi. Oraya bakacağım. Sen de buraya bak.
Aa, hayır, Rişap, bir fare var.
Ne oldu?
Bir fare var burada.
Nerede?
Şey, ben görünce hemen kaçtı.
Ama
Sen görmedin mi? Gerçi burada olsa görürdük, değil mi?
ben birinin seni çağırdığını duydum sanki. Belki de fare değildi.
Hayır Rişap. Baksana, burada kimse var mı? Hiç kimse yok. Odama ve sonra lavaboya gittim. Orada da kimse yoktu. Boşu boşuna endişelenme. Kesinlikle her şey yolunda.
Umarım öyledir.
Rişap, biliyor musun beni bu kadar önemsediğini görmekten gerçekten mutluyum. Bu duygunu seviyorum.
Hayır, yaptığım şeyin önemi yoktu. Benim yerimde kim olsa bunu yapardı. Aynını başka biri için de yapardım. Sonuç olarak bu güvenmeyle ilgili.
Hayır Rişap. Hayat arkadaşım olacağın için şanslıyım. Hayatımda sen olacaksın.
E, bir dakika lütfen. Bence artık gidip uyumalısın. Saat çok geç oldu. Babaannem beni bekliyor olmalı.
Peki.
Tamam, ben gideyim.
Ne oldu? Normalde çenen hiç durmazdı. Neden konuşmuyorsun?
Ne söyleyeyim? Konuşacak bir şey kaldı mı? Az önce olanlardan sonra şansımızın bu kadar kötü olabileceğine inanmakta çok zorlanıyorum. Yani bir düşünsene. Sherlin'in evindeydim. Doğru zamanda doğru yerdeydim. Sherlin'in erkek arkadaşını yatak odasındaki tuvalette gördük. Sherlin ve Rişap aynı anda oradaydı. Aslında orada bir sürü delil toplayabilirdik. Ama bana sorarsan şans kesinlikle bizden yana değildi. Bir saniyede her şey bitip gitti. Hiçbir şey alamadık. Herhangi bir kanıt bulamadık ya da ne bileyim herhangi bir görüntü, hiçbir şey. Sherlin iğrenç bir kadın. Evet, gerçekten çok kötü biri. Karakter olarak kesinlikle güvenilir değil. Rişap gibi dürüst bir insanı nasıl kandırabildi? Au! Ne oldu?
Sanırım bir hata yaptım. Senden normal şekilde konuşmanı istedim. Ama sen yine saçmalamaya başladın. Ne kadar çok konuşuyorsun.
Senin gibi bir insan görmedim. Ne zaman ne yapacağım belli olmuyor. Bu kalemun gibi sürekli değişiyorsun. Ruh halin inanılmaz. Git başımdan, seninle konuşmayacağım. Ha!
<laughs>
Ha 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 ha! Ne oldu yine?
Saçında örümcek var.
Ah!
<laughs> Şakaydı şaka.
Nerede? Ay! Bu konuda şaka yapılır mı hiç? Örümcek olsa da hiç şaşırmazdım doğrusu. Çünkü Sherlin ne kadar kötüyse evi de o kadar pisti.
Çok merak ediyorum. Erkek arkadaşının adı ne olabilir?
Punnu. <laughs>
Bu nasıl isim böyle? Punnu. Evcil bir hayvan ismi gibi. Sandeş'e sen de diyebilirsin. Ya da Virendra'ya Viro olur. Punnu. Anlamı var mı acaba?
Punnu ne olabilir? Pun... Punendru.
Çok zekisin Punendru. Gerçekten çok modası geçmiş bir isim. Sherlin'in erkek arkadaşı bence çok şık biri olmalı. Sherlin'in erkek arkadaşı. Pavan.
Güzel. Pavan çok güzel bir isim. Ama ikisi de kulağa kötü geliyor. Beğenmedim.
Haklısın. Başka bir isim düşüneceğim.
Biliyor musun? Rişab'a gerçekten üzülüyorum. O harika bir insan. Hatta o kadar iyi bir insan ki Sherlin'in numara yaptığını bile anlamadı. Sürekli Sherlin için endişelendi. Aslında ne olursa olsun Rişab hiç kimse hakkında kötü düşünmez. Bir insan ona nasıl ihanet edebilir?
Bu yüzden bir şey yapıp gerçek yüzünü Rişab'a göstermeliyiz.
Dinle. Benimle güneşin doğuşunu seyretmek ister misin merak ediyorum.
Hayır.
O zaman arabayı sür, eve gitmek istiyorum.
Biliyor musun, sen kesinlikle delisin.
Punu? Aa, Punu? Benim Sherlin.
Sherlin, evde yalnız olduğundan emin misin? Başka kimse yok, öyle değil mi?
Hayır, artık evde kimse yok. Evde yalnızım.
Lütfen evin her tarafına iyice bak Sherlin. Her yeri kontrol etmelisin. Yatağı, masanın altını. Kim bilir belki hala evde saklanıyorlar.
Ne yani, bunu yapmayacak kadar aptal olduğumu mu düşünüyorsun? Şimdi beni daha fazla sinirlendirme de hemen dışarı çık.
Tamam, tamam tatlım. Umarım başımıza bir şey gelmez. Şimdi söyle bakalım Sherlin. Rişab'ın burada ne işi vardı? Onu, onu neden eve getirdin? Burada dört gözle seni beklediğimi çok iyi biliyordun.
Ne yani sence? Onu buraya bilerek mi getirdim? Karina teyze ona beni eve bırakmasını söyledi. Bu yüzden buradaydı. Tam kapıdan çıkmak üzereydi ama Karina teyze onu telefonla arayıp sohbete başladı ve benimle gelmesi için ikna etti. Ben de onunla gelmeye mecbur kaldım. İşte hepsi bu. Tatlım, bugünün benim için ne kadar zor geçtiğini bilmiyorsun. Hayatımdaki bütün sorunlar bugünü bulmuş. Rişab'ın yatak odasına gelmemesi için elimden gelen her şeyi yaptım. Üstelik polisi de aramaya kalktı. Çünkü sürekli evde biri olduğundan şüpheleniyordu, inan bana. Burada biri vardı, hatta ayaklarıma dokunduğunu hissettim. Kimdi bilmiyorum. Burada ne işi vardı?
Evde Karan Luthra vardı. Ve buraya yalnız gelmedi. Yanında Preeta da vardı.
Ne?
Onlarla kolayca başa çıkabileceğimi sanıyordum. Ama ikisi de düşündüğümden daha akıllı çıktı.
Preeta'dan nefret ediyorum. Kendini ne sanıyor bu? Bugün mutluydum.
Her seferinde mutluluğuma engel oluyor. Ne yaparsam yapayım. Her seferinde mutluluğumu mahvetmeyi bir şekilde başarıyor. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama. Mutlaka bir yolunu buluyor. Onu düşürsem bile kalkmayı başarıyor. Ve her kalktığında karşıma çıkıp bütün mutluluğumu, her şeyimi mahvediyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım Prithvi? Tanrım! Preeta! Preeta yüzünden Rişab'ı elde edemedim. Bir an önce Prithvi'yi avcumun içine almam gerek. Seni uyarıyorum Prithvi. Bu Preeta bütün planımızı suya düşürecek. E, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Onu hemen öldürmek istiyorum.
Ş- Sherlin.
Öldüreceğim onu.
Dur yapma lütfen. Sherlin ne yapıyorsun? Lütfen Sherlin.
Bırak beni.
Sherlin.
Bırak beni.
Beni dinle Sherlin. Lütfen sakin ol. Aklını mı kaçırdın? Kendine gel. Tatlım ben yanındayım senin. Ha? Yanında olduğum sürece endişelenmene hiç gerek yok ki. Ben yanındayım. Anladın mı? Ha?
Evet. Tamam. Sen benim yanımdasın. Yanımda sadece seni, seni istiyorum, anladın mı beni? Evet. Sen benim hedefime ulaşmama yardım edecek tek insansın. Preeta'nın evlenme teklifini kabul etmek zorundasın. Bu sayede Preeta yolumdan çekilecek. Bir an önce onunla evlenmen gerekiyor Prithvi. Sonra da amacımıza ulaşacağız. Onunla evlenmelisin. Bu düğün bir an önce olmalı. Dinle. Bundan başka bir şey istemiyorum. Preeta hayatımızdan çıkmalı. Bunun için de seninle evlenmeye odaklanmalı. Hayatımızda olduğu sürece Rişab sadece onu düşünüyor. Neden? Neden bunu yapıyor? Peki ya bizi öğrenirse? O zaman Rişab'a her şeyi anlatır. Luthra ailesinin önünde beni rezil eder ve bunu Sarla ve Srishti ve herkese anlatır. Herkes benim gerçeğimi öğrenecek, duydun mu?
Bunun olmasına asla izin vermeyeceğim. Evet, o kız seni mahvetmeye çalıştı. Bunun hesabını soracağım. O sana bunları yaparken bir şey yapmayacağımı mı sanıyorsun? Preeta yaptıklarının hesabını verecek. Bunu yakında göreceksin. Preeta, Preeta bizim önümüzdeki en büyük engel oldu. Bekle ve gör. Çok yakında onun hayatını mahvedeceğim.
Ama bunu tek bir yolla başarabiliriz.
Evet. Evet, ne yapacağımızı ben biliyorum. Ona sinsice yaklaşman gerekir. Onunla iyice yakınlaş. Ne yapıp edip Preeta'yı kendine aşık etmelisin. Cazibeni kullanarak onu tuzağa düşür. Onunla olan bağını sürekli güçlendirmelisin. Bir an önce onun kanatlarını kesmen ikimiz için de önemli. Hiçbir şey anlamamalı. Ne yapacaksan sinsice yapmalısın. Onun kıvranmasını, nefesinin kesilmesini istiyorum. Preeta'dan kurtulmamız gerekiyor. Preeta'nın hayatını mahvedeceğine söz ver. Onun hayatını cehenneme çevirmek zorundasın. Bana söz ver Prithvi.
Sana söz veriyorum. Bana güven. Öyle acılar çekecek ki bir daha asla unutamayacak. Rişap bizim hedefimizdi. Yolumuza artık kimse çıkamaz. Bu yüzden Preeta acı çekmek zorunda. Hataları yüzünden acı çekecek belayı kendi kendine davet etti. Onu mahvetmek için elimden geleni yapacağım. Cezasını çekmek zorunda. Preeta'nın acı çekmesi için geri sayım yarın başlayacak.
Oo, vay canına Şirişti. Seni tebrik ederim. Çok sevindim tatlım.
Ben de seni tebrik ederim ama beni niye tebrik ettiğini anlayamadım.
Sen çok yaramaz bir çocuksun. Bu haberi bizden sakladın ve bilmiyormuş gibi yapıyorsun.
Ne oluyor?
Tamam, haberi ben vereceğim. Yani Arora ailesi ve Luthra ailesi tek bir aile oluyor. Bu yüzden seni tebrik ediyorum.
Aman tanrım, yoksa beni Samir'le mi evlendirmek istiyorlar? Hayır hayır, durun biraz. Ne demek bu? Burada büyük bir yanlış anlaşılma var. Önce bir söyleyin bakalım. Benim onunla evlenmek istediğimi nereden çıkardınız?
Nereden olacak? Raki telefon etti. Bu evliliği çok istediğini söyledi.
Babaanne, gerçekten ortada bir yanlış anlaşılma var. Annem Bayan Luthra ile Samir ve benden bahsediyordu. Sanırım bunu bir evlilik teklifi olarak algılamış. Sizi o yüzden aramıştır.
İyi ki Karan ve Preeta hakkında konuştuğumu sanmamış. Ne olurdu kim bilir.
Ama anne, bu yaptığın çok yanlış. Hem bir düşünsene, ben o aptal Samir'le evlenmeyi düşünür müyüm hiç? Biz birbirimizden nefret ediyoruz. Sürekli birbirimizle didişip duruyoruz lütfen. Bu haberin beni ne kadar üzdüğünü tahmin bile edemezsiniz.
Raki bir şey hissetmiş olmalı. Yoksa evlilik teklifi olduğunu düşünüp niye bize haber versin ki?
Ne?
Aa evet, ateş olmayan yerden duman çıkmazmış. Öyle değil mi anne?
Yerden göğe kadar haklısın Sarla. Küçük kızın gerçekten akıllıymış. Onca zamandır o çocukla berabermiş ama bir an olsun bize hiçbir şey çaktırmadı doğrusu.
Evet hanımefendi, biriyle gizlice çıkmak gerçekten çok eğlenceli olmalı. Tanrı herkese güzel bir aşk hayatı versin.
Vay canına. Ben bile kendimi çok mutlu hissediyorum.
Ama ben...
Evlilik sonsuz bir bağdır.
Anne, onunla bir dakika bile bir yerde kalamam. Niye beni böyle bir saçmalığa zorluyorsun?
Aa.
Yine mi beni kandırdınız? Bir an yüreğime indi.
Sana takılacak ya da seninle şakalaşacak birinin olması gerçekten çok güzel bir şey. Ama evdekilerle asıl uğraşanın sen olduğunu söylemem gerek.
Ama bu yaptığınız haksızlık. Ne yani, şimdi bu evde beni kimse sevmiyor mu?
Bu evde herkes seni çok seviyor.
Kimse beni sevmiyor. Yalan söylüyorsun. Eğer sevmiş olsaydınız benimle böyle dalga geçmezdiniz.
Seni gerçekten çok seviyoruz, inan bana.
Ah, ama... Ama anne lütfen bu yanlış anlaşılmayı bir an önce düzelt. Yoksa çok geç olabilir. Şu anda kalbimin nasıl attığını tahmin bile edemezsin.
Tamam kızım, bunu hemen düzelteceğim, merak etme.
Aa, canım annem.
<laughs> Hiç merak etme, tamam mı?
<laughs> Müstakbel kocam, hadi hemen yanıma gel. Hadi gelsene.
<laughs> Hayır Şirişti. Aa! Ah! Ah!
Neyin var Samir? Rüyanda kimi görüyordun?
Hayır. Kimseyi görmedim ben.
Ah, anlıyorum. Demek rüyanda kimseyi görmüyordun ha? Kimseyi görmediğin için bağırarak uyanıp sonra yataktan düştün. Bana hemen kimi gördüğünü söyle. Yoksa evdeki herkese yataktan düştüğünü söylerim. Tamam mı? Hadi. Peki, madem söylemiyorsun.
Hayır, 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 tamam, tamam, dur, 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 dur. Ah. Rüyamda Şirişti'yi gördüm.
Ne? <laughs> Yani aranızda bir şey mi var? Yoksa çıkıyor musunuz?
Hayır Karan, bu yanlış anlaşılma. Bir karışıklığı gidermek için Preeta'yı arıyorduk.
Aa, ama biz dışarıdaydık. Preeta'yı bekleyeceğine anneme söyleseydin.
Aa, bırak şimdi sen onu. Sen ne yaptın anlat.
Yani?
Demek istediğim Preeta ile takılıyorsun. Geceleri bile dışarı çıkıyorsunuz. Sanırım birbirinizle arkadaş olmak çok hoşunuza gidiyor. Yanılıyor muyum? Hmm. Yoksa ona aşık mı oldun?
Aşık mı? Sen deli misin Samir? Ben ve Preeta. Biz sadece işimiz olduğu için beraberiz.
Hmm. Umarım bu işi unutup daha sonra onu hayat arkadaşın yapmaya kalkmazsın kardeşim. Sen gerçekten iyi bir oyuncusun.
Sen kafayı mı yedin Samir? Preeta ve ben tipim bile değil. Bu mümkün değil.
Senin tipin ne peki?
Yani beraber olabileceğim bir kız değil. Havalı ve şehirli.
Hmm, bir kız senden hoşlanmıyorsa ona ikinci kez bakmazsın, değil mi?
Kesinlikle. Her neyse. Bence sevilecek hiçbir yanı yok.
Beni boş ver. Az önce senden... Sameer duygularını saklamak için konuyu değiştirdi. Srishti'ye karşı bir şeyler hissettiğini biliyorum. Ha tanrım. Ondan önce yapacak çok işim var. Prithvi ile ilgili bilgi toplamalıyım. Neden bilmiyorum ama Prithvi'de bir tuhaflık var. Gereksiz bir kibarlığı var. Bu kişiliğin arkasında başka biri olduğuna eminim. Yoksa... Yoksa... Kıskandığım için mi böyle düşünüyorum? Hayır, hayır. Bence Preeta için endişeleniyorum. Kesinlikle. Preeta ile evlenmeye hak edecek biri değil. Ve içimden bir his, Prithvi'nin gerçek yüzünün bu olmadığını söylüyor. Çünkü hiçbir erkek bu kadar mükemmel olamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.